Bakın sevgili dostlar, ben hep şunu söylerim. Her şey mevsiminde yenir. Balığın da meyvenin de sebzenin de bir zamanı vardır. Ve işte bugün size o mevsimi geldiğinde mutlaka sofranızda olmasını istediğim bir balıktan bahsedeceğim. Levrek. Levrek, denizlerimizin en zarif, en dengeli, en sağlıklı balıklarından biridir. Yağ oranı düşüktür ama içeriğindeki omega üç yağ asitleri son derece yüksektir. Yani kalbin dostudur, damarların ilacıdır. A B D Ulusal Kalp ve Akciğer Enstitüsü'nün araştırmalarına göre sadece günde bir gram omega üç yağ asidi almak kalp damar hastalıklarını yüzde kırk oranında azaltıyor. Bu çok ciddi bir rakam dostlarım. Ben hep söylerim, levrek temiz sularda ve mevsiminde yenirse ilaç gibidir. Ama çiftlikte kimyasalların içinde yetiştirilmişse şifası kalmaz. Denizin kendi tuzu, yosunu, akıntısı o balığı bir şifa kaynağına dönüştürür. Levrek düşük kalorili, yüksek proteinli bir balıktır. Kalp hastalıklarından felce, hatta bazı kanser türlerine kadar koruyucu etkisi vardır. İçindeki omega üç yağları kolesterolü düşürür, tehlikeli kan pıhtılarını önler, damar sertliğini azaltır ve beyin hücrelerini korur. Bir de şunu unutmayın, omega üç sadece kalp için değil, beyin gelişimi, görme fonksiyonu ve anne sütü kalitesi için de son derece önemlidir. Bu yüzden çocuklara da, hamilelere de önerdiğim birkaç balıktan biridir levrek. Ama kızartarak değil, ya ızgara, ya fırın ya da buğulama yapın. Çünkü yüksek ateş bu değerli yağ asitlerini yakar, şifayı ortadan kaldırır. Ama son bir uyarım var. Levrek seçerken çizgili türlere dikkat edin. Çünkü bazıları ağır metal veya P C B kalıntısı taşıyabiliyor. Balığı tanıyan bir balıkçıdan alın ve mümkünse Kasım – Mart aralığında, yani tam mevsiminde tüketin. O zaman hem lezzet doruktadır hem de vücut en fazla faydayı alır. Sevgili dostlar, unutmayın, mevsiminde yenilen balık bir ilaçtır, mevsimsiz yenilen balık sadece yemektir.